Yeniden Refah Partisi Karaköprü Belediye Başkan Adayı Avukat Nihat Çiftçi, seçilmeleri halinde Karaköprü'de yapacakları projelerden biri olan Gölet Projesi'nin detaylarını açıkladı. Başkan adayı Çiftçi, Şanlıurfa'da 10 yıllık belediye başkanlığı sürecinde kentte kazandırdığı eserler içinde önemli bir yer tutan GAP SUKAY projesinin bir benzerini Karaköprü'de yapacaklarını söyledi. Karaköprü'den geçen T1 ve T2 tünellerinin ilçeyi aslında bir su şehri yaptığını dile getiren Başkan adayı Nihat Çiftçi, bunu değerlendireceklerini söyledi.
Evet, Karaköprü aslında su şehri. Karaköprü'de T1, T2 tünelleri geçmekte. Biz havalandırma ağzının orada Allah'ın izniyle büyük şehirken yapmış olduğumuz su kayak merkezine benzer bir göleti Karaköprümüze kazandıracağız. 50 dönümlük göletin etrafında ahşaptan tek katlı güzel sosyal mekanlarla insanımızı suyla buluşturacağız. Bunu yapabilecek gücümüz, donanımımız, bilgi birikimimiz var. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Karaköprülü hemşehrilerim su kayak merkezine baksınlar. Bizim Karaköprü Gölet Merkezi'ni yapabileceğimizi rahatlıkla görebilirler. Burada onlara söz. Karaköprülerin sosyal tesisleri hepsi hızlı bir şekilde onların emrine geçecek ve cıvıl cıvıl bir Karaköprü, hayat dolu bir Karaköprü'ye doğru adım atıyoruz.